Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Ben Oscar. Bugün e, P U B G Mobile Lite oynamayacağız. Bir tane P U B G Mobile çekilişi yapmıştım bildiğiniz üzere. Bu çekilişe katılan herkesin isimlerini yazdım buraya, Instagram isimlerini. Bayağı bir kişi var. Bak buradan çekiliş yapacağım. Hemen direkt oradan buradan yazacağım. Sonra yalan olmadığını şey yapar çünkü kimleri yalan falan diyor. Her neyse şimdi daha çarkı çevirdim, kimin kazandığı belli olacak. Herkesi çünkü isimlerini yazmışım çekilişe katılanların. Yani bana yazan, Instagram'dan katıldım diyen herkesin isimlerini yazdım. Yani sonra da şey yapmayasınız, demeyesiniz benim ismim falan yok. Çünkü Instagram'dan bana yazıp Instagram adresini bırakan herkesin ismini yazdım. Şey videoda söylediğim gibi. Şimdi P U B G Mobile çekilişinin sonuçlarını çarkı çevir düğmesine bastığın gibi şey yapılacak. Neyse hadi neyse çevirelim de acaba kime çıkacak ben de merak ettim. Siz fazla bekletmeden çarkı çevir dedim. Haydi bismillah. Kim acaba kim? Mete Hurgüner kırk beş. Mete Hurgüner kırk beş. <laughs> Ben bunu şimdi şöyle bir S S alayım. Tamam, S S'imizi aldık. Ben buna şu an yazacağım Instagram'dan. Şimdi yazacağım hemen hepinizin önünde, gözlerinizin önünde yazacağım. Evet arkadaşlar, çekilişi kazanan arkadaşımız burada. Yani güzel bir takipçisi de falan da varmış. Hemen buna yazalım. Ee, bu önceden de konuşmuşuz zaten. Önce bir dakika. Seha kardeşim. Bunu yazdık. İnşallah cevap versin. Cevap verirse tekrar videoyu devam ettireceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, çocuk cevap verdi. Çocuğa aynen kendisi de fark etmiş herhalde. Aynen kankam. Ee, ne yazayım başka lan? Aynen kankam, sana çıktı. Sana çıktı. Dur, cevap versin. Ya çocuğu hiç tanımıyorum. Önceden konuşmuyorum ya, katılıyorum falan yazmıştı. Allah mı yazmış? <laughs> Allah. Şu an videodayım hatta. Şu an videodayım. Hatta. Hadi bir şey yaz çabuk çabuk, video uzun sürüyor diye. <laughs> Seha videoya yazmış. Kankam ee, sana şu an hesabı vereceğim direkt. Vereceğim direkt. Güle güle kullanırsın. Artık her oynadığında <laughs> beni hatırlarsın. Hatırlar kısımda ya. Ee, hesabı veriyorum sana.
Yorum. Sana bana hesabım girdiğinde S S alıp aslında S S alıp atarsın. Şimdi ben bunu hemen e, hesabı verip geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Hı. Arkadaşlar çocuk S S altmış altmış. Ama bu şekilde işte çocuğa verdim hesabım bu. <laughs> Her şey de hemen değişmiş. Her neyse çocuğa şu an hesabı verdim. Kanka girdim, tamam. Tamamdır. Güle güle kullan kardeşim. Kullandıkça beni hatırla. <laughs> Beni hatırla. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. İşte çekiliş sonuçlarını açıkladım. Ee, bunu ayın dokuzuna çekiyorum çünkü yarın asım olmuyordur. Görüyorsunuz zaten. Bir videoyu ancak on dört saatte paylaşıyor. İnternet hızından dolayı yükleme hızı ay yavaş. Bir gün öncesinden paylaşıyorum işte, gece paylaşıyorum sabaha kadar anca. Bu şekilde yani daha çok böyle bu şekilde tarz çekiliş videosunu gelmesi istiyorsanız, eğer çekiliş yapmamı istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz, seviyorum sizi.